Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modeli göstereceğim arkadaşlar. Bununla battaniyeler, kırlentler, yatak örtüleri, bebek battaniyesi, yelekler örebilirsiniz. Çok hoş bir model. Şu şekilde iki renkli de yapabilirsiniz. Yani ben kendim yaptım bu modeli. Umarım beğenirsiniz. Yani daha önce bir yerde falan hiç görmedim. Ama hoş bir model ortaya çıktı diye düşünüyorum. Dediğim gibi umarım siz de beğenirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi kenarda yaptım ben modelimize. Tabii siz istediğiniz kenarı da uygulayabilirsiniz. Battaniye ya da yatak örtüsü falan örecekseniz eğer, ya da burada iki renkte yapmış olduğumda bu kısımlardaki ipleri ben aynı boylarda hemen hemen yaklaşık bıraktım. Gerekirse buralara bu ipliklerden koparıp buralara bağlayarak da böyle saçaklı bir görüntü de verebilirsiniz. Yani kenar yapmanıza gerek kalmaz. Saçaklı olur kenarları. Buralardan da bağlarsınız. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. İsterseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Tığım 2,5 numara ve orta kalınlıkla bir iple başlıyorum. Siz de öreceğiniz modele göre zincir sayısını, yani boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben küçük bir parça yapacağım size göstermek için. Evet arkadaşlar, sanırım bu kadar zincir yeterli. Şimdi modelimize geçelim. Şimdi burada tığımıza doluyoruz ve 1, 2, 3, 4. zincirimize batıyoruz arkadaşlar. Ve ikisini bir, diğer ikisini bir şeklinde çıkartarak ikili trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi arada bir zincir çekiyorum ve bir zincirde bu alttaki zincirimizden atlayıp diğer zincirimize batıyorum ve yine iki seferde çıkartıyorum.
Şimdi burada 4 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Arada zincir çekmeden alttaki zincirlere, zincir gözeneklerine batarak 4 tane ikili trabzanımızı yapmış oluyorum. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve altta da bir tane zinciri boş bırakıp diğerine batıyorum. Burada da yine aynı şekilde 4 tane ikili trabzan yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum ve yine burada bir tane zincirimizi atlayıp diğer zincirimize batıyorum arkadaşlar. Yine 4 tane ikili trabzan yaptım ve bir zincirimi çektim. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldiğimde burada bir zincirimi çektim. Yine bir boşluk bırakıp ikili trabzan yaptım. Sonra yine bir zincir çekiyorum. Burada 4 tane yapmıyorum. Kenar yapıyorum çünkü. Hemen yanındakine başta yaptığımız gibi hemen yanındakine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve burada birinci sıramızı tamamlamış oluyorum. Bir tane zincir çekip burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Diğer ipime geçiyorum. Bu şekilde diğer ipimi göstereyim. Siz sade renkte örebilirsiniz. Burada benim mavi yaptığım gibi. Evet arkadaşlar, diğer sırada arka tarafa geçiyoruz. Öncelikle şurada bir zincirimi çekeyim. İpimi sabitleyeyim. Burada hemen trabzanımızın tepesine batıp Bu şekilde 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve buradaki boşluğa iki trabzanın arasına hemen batıp ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Şimdi modelimizi bu 4 tane ikili trabzanımızın üzerinde uygulayacağım. Buradaki boşluklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu boşluklarımıza batma yapmıyorum. Buradaki ikili trabzanlarımızın arasına yapacağız. Şimdi modelimizi uygulayacağız. Öncesinde buradan orta kısmından, yani iki tane bir tarafta, iki tane bir tarafta kalacak şekilde araya girip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yanındakine yapıyorum. Şimdi bu tarafta 3 tane boşluk olduğu için arada arkadaşlar burada bir tane kaldı. Şimdi oraya dönüş yapacağım. Şimdi baştaki boşluğumuza batıyorum. Biraz uzatıyorum burada ikili trabzanımızı yaparken. Umarım net görünüyordur arkadaşlar. Biraz ipimi uzatarak yapıyorum ve bir iki seferde çıkartıyorum. Yani burada şu ip biraz uzunca durduğu için hem de çapraz bir görüntü oluşturmuş oluyor. Sonra yine tekrar orta kısma, ilk başta battığımız kısma tekrar batıyorum. Dediğim gibi bu ilk ipimi biraz uzatarak yapıyorum. Bir iki seferde çıkartıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yine bu 4 tane trabzanımızın arasında 3 tane boşluğumuz oluştu. Orta kısımdan girip ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir ilerisindekine batıyorum. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Burada elinizi çok sıkı tutmayın arkadaşlar. Şimdi doladım tığıma. Bu baştaki boşluğuma şöyle göstereyim. Bu ikisine yaptık. Bu baştaki boş. O kısma geliyorum. Buradan girdim. Bu ipi biraz böyle uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yine ikisini bir, diğer ikisini de bir çıkararak ilmeklerimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar orta kısma geldim. Orada da böyle bu ipimi biraz uzatarak ikili trabzanımı yaptım. Umarım belli oluyordur. Bir zincir çektim.
Ve yine orta kısma geldim. 4 tanenin orta kısmından girdim. İkili trabzanımı bu şekilde yaptım. 2 tane. Diğer ikisini de başa gelip baştaki boşluğa giriyorum. Ve ikincisini de yine orta kısımdaki yere girip yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz sıramızı. Evet arkadaşlar, şimdi kenara geldim. Bir zincirimi çektim. Burada iki tane ikili trabzanımız vardı. Onun içine girip ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Ve bir zincir çekip bu ipimi koparıyorum. Diğer sıramıza geçiyoruz. Evet, şimdi tekrar yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi sabitledim. Şimdi pembeden sonra yeşil iple devam ediyoruz. Dönüşümü yaptım. Buradaki trabzanımızın aslında iç taraftan tuttursam daha iyi olacak. Buradan hemen boşluktan tutturuyorum. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyorum. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Burası kenarımız olmuş oluyor. Şimdi bu sıramızı yapalım. Sonrasında buradaki kenar modelimi de size göstereyim. Belki kenar olarak bunu yapmak istersiniz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzanlarımızın tepesindeki bu boşluklara arkadaşlar ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane. 1, 2, 3 ve dördüncüyü de yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yani modelimiz bu şekilde iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Dediğim gibi. Bu şekilde bir alt sıradaki uygulamamızı üst sıraya da uyguluyoruz.
Evet arkadaşlar, bir zincirimi çektim ve yine kenara geldim ben. Buradaki iki trabzanımızın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir tane daha yapıyorum. Ve bu şekilde, pardon, bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. Bir zincir çekip kapattım. İpimi böyle biraz uzun kesiyorum. Bunları isterseniz içine saklayabilirsiniz. Ya da böyle saçaklı bir battaniye yapacaksanız kenar olarak da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu kenarı da göstereyim size. Ben ipimi koparmamıştım. Kenar yapımını da göstereyim diye. Sade renkte de duruşu bu. Siz de istediğiniz renklerle, istediğiniz iplerle örebilirsiniz modelimizi. Örmesi hem basit hem de keyifli arkadaşlar. Şimdi buradaki 4 tane yapmış olduğumuz trabzanların arasındaki bir zincir boşluğumuza kenar modelimizi uyguluyoruz. Bu taraf yana gelen kısımda da, yani dönüşlerimizi yaptığımız kısımda da çok sık durmaması için bir tane boşluk bırakıp diğerine doldurdum ben. Bir tane boşluk bıraktım, diğerine doldurdum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Böyle o zaman daha düzgün bir görüntü olur. Şimdi burada zincir çekmiyoruz aralarda. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu zincir boşluğumuza batıyoruz. Ve ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu trabzanımızın tepesine batıp bu zincirimi burada birleştiriyorum bu şekilde. Yani pıtırcık yapmış oldum böyle. Zinciri çekmeden tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip trabzanımızın tepesine batıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. İkili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Zincirimizden sonra birleştirdim. Bu şekilde kenar modeli oluşmuş oldu ama şu köşedeki dönüşü de göstereyim size. Zincir çekmeden buradaki boşluğuma geliyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zincir çektim 3 tane ve tepesinde bu zincirleri birleştirdim.
Evet arkadaşlar, buraya da bir tane yapmış oldum. Şimdi dönüş kısmındaki tam bu köşeye de bir tane yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektikten sonra tepesinde birleştiriyorum. Sonra bir tane daha yapıyorum. Hepsi bunların üçer taneden oluşuyor arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan üzerine pıtırcık yaparak gittim. Köşeyi de yapmış oldum bu şekilde. Buradaki gibi dönüşümü yaptım. Şimdi burada bir tane boşluk bıraktığım gibi burada da bırakıyorum. Ve diğerine geçiyorum. Yoksa çok sık duruyor. Bol olmuş oluyor kenarı. Güzel durmuyor. Şunu da yapayım. Nasıl durduğunu göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu yan tarafı dediğim gibi birini boş bırakıp diğerini yapıyoruz. Bu kısımda da bütün zincir boşluklarına yapmış olduk. Evet, kenar modeli de bu şekildeydi arkadaşlar. Modelimiz de bu şekilde. Umarım siz de beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.